Tabii ki hani tarihin ilk 100 voleybolcusu olarak seçilmek benim için çok önemli ve gurur verici. Ülkem adına bir kez daha gurur duydum ve çok mutlu hissediyorum kendimi. Yöneticilik anlamında da zaten hani dünyanın en iyi kulübündeyim. Aslında bu da başka ayrı bir gurur veriyor. Şimdi sabırsızlanıyorum yeni başarılar için yönetici olarak. Burada organizasyon her şey, koordinasyon her şey ve çok güzel bir ekip var etrafımda. Onların da yardımıyla hiç zorlanmadan aslında çok güzel alışma sürecini çok iyi atlattığımı düşünüyorum. Başarının sürdürülebilir olması için de organizasyon çok önemli. Biz bu organizasyonu en üstte tutmaya, en verimli şekilde yapmaya çalışıyoruz. Ondan sonra oyuncularımıza sadece sahaya çıkıp oynamak kalıyor. Bu da çok keyifli. Daha böyle takım ruhunu da ofis katında yaşatarak daha doğru kararlar alabilmek adına birçok kişiye akıl danışıyoruz, fikrini soruyoruz ve başkanımızdan kulüp çalışanımıza kadar herkes bir aile olarak görüyoruz. Herkesin fikri çok değerli benim için. Ya dediğim gibi çok büyük bir ekibiz burada. Herkes o kadar özveriyle, o kadar herkes kendi görevinin farkında ki aslında hiç hiç zorlanmıyorum. Sadece maç izlemek beni zorluyor. Çünkü sahada olmak istiyorum, oynamak istiyorum. Bu da eski sporculuğun verdiği herhalde bir duygu. Hani saha kenarında maç izlemek en zor görevin, en zor şeyi o. Çünkü çok heyecanlanıyorum. Şimdi baktığınızda VakıfBank Spor Kulübü son 10 yılda Şampiyonlar Ligi şampiyonu oldu. 3 defa dünya şampiyonu oldu. 4 kere Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu kazandı. Baktığımızda kadrolarımıza, omurgamızı aslında altyapımızdan gelen oyuncular oluşturuyor. Bu da çok önemli. Bizim bir görevimiz de biz hani bu seneyi de boş geçelim, bu seneyi de kupasız geçelim diyemeyiz. Çünkü bizim en önemli, benim değer verdiğim görevimiz genç kızlara ilham olmak. Biz genç kızlara ilham olacaksak bu sürdürülebilirliğe çok kıymet vermemiz gerekiyor. Altyapılarda da buna çok dikkat ediyoruz. Siz de biraz önce gördünüz. Burası da bir kovan gibi çalışıyor, arı gibi çalışıyor bütün çocuklar. Ve baktığınızda burada antrenman yapan bu çocuklar belki de 3-4 sene sonra dediğim gibi A takımımızın omurgasını oluşturacak oyuncular. Ve biz bunun sonuna kadar da devam etmek istiyoruz.